Merhabalar. Bugünkü konumuz doğum korkusu. Şimdi aslında doğum korkusu diye bir kavram niye var? Doğum adı üstünde son derece doğal, bütün canlıların gerçekleştirdiği, insanoğlunun da varoluşundan beri devam eden bir süreç. Peki biz bunu niye çok öcüymüş gibi hayatımızda algılatıyoruz ve algılıyoruz? Tabii ki bunda bu ilk gece korkusu gibi bu el alem diye bir kavram var. Konu komşu, eş, dost, akraba onların kötü öykülerinin ya da kendi yaşadıkları herhangi bir şeyi çok size abartarak aktarmalarının etkisi çok büyük. Belki o yaşadığı şeyi hissederken o kadar ciddi bir acı, sancı ya da korku hissetmediği halde bunu anlatırken biraz daha egzajere ederek, biraz daha abartarak anlatıyor olabilir. Sizin bunu tabii bilmeniz, ayırt etmeniz, algılamanız da mümkün olmuyor. Ve kadınlarda daha girer girmez kapıdan, daha gebelik kesesini görür görmez, hocam ben sezaryen olmak istiyorum, çok ağrılardan çok korkuyorum. Bu noktada ben öncelikle hastanın tabii bütün aylar boyunca her ziyaretimizde psikolojisini düzeltmeye çalışıyorum bu konuyla ilgili. Bu doğum korkusuna yaklaşım da kişilerin bir sürü hayattaki bir sürü şeye yaklaşımıyla aslında paralel seyrediyor. Neden? Bazı insanlar işte aşı olmaya ya da iğne yaptırmaya giderken büyük bir korku, panik yaşar. Bazıları da gayet normal, bu benim sağlığım için der, gider yaptırır çıkar. Böyle hayata biraz daha pozitif, biraz daha sakin bakan insanlar doğumlarında da benzer davranış paternlerini gösteriyorlar. Eğer içsel kaygılarınız öteden beri çok fazlaysa ve bunlara başkalarını dinleyerek edindiğiniz korkular eklendiyse gebelik boyunca alacağınız psikolojik destek normal doğum yapmanızı çok kolaylaştıracak. Belki hatta bundan sonraki süreçte de bir sürü korkunuzu yenmenizi kolaylaştıracaktır. Doğumunuz buna bir vesile olabilir. Doğum korkusuna sadece tabii bu doğumla ilgili sancılarla ilgili korku girmiyor. Aynı zamanda acaba çocuk sağlıklı mı olacak? Hayatımıza yeni bir birey katılıyor. Hayatımız nasıl olacak? Ne yönde değişecek? Bir sürü kaygı buna ekleniyor. Bunların hepsinin aslında kolaylıkla geçeceğini bir gün arkaya dönüp baktığınızda bunların aslında zevkli taraflarını niye yaşamamışım ben? Çocuğum büyürken ya da işte çocuğum karnımda büyürken ben sancıları düşüneceğime onun hareketlerini, onun ultrason görüntülerini ve onun hayatı içindeki büyüyen hayatını hissetmeye ve algılamaya çalışsaydım diye pişmanlık duymanızı hiçbirimiz istemeyiz.
Doğum korkunuz varsa kadın doğum uzmanınız mutlaka sizi uygun bir terapiste yönlendirebilir ya da beraber kadın doğum uzmanınızla da bunu çözmeniz mümkün olabilir. Bu tamamen psikolojinizin ve getirdiğiniz korkuların ne kadar derinlere ve ne kadar eskiye dayandığıyla alakalı bir şey. Size ikinci bir tavsiyem, hiç kimsenin öyküsü diğeriyle birebir aynı olamaz. Nasıl eşinizle ilişkiniz, kardeşinizle ilişkiniz, annenizle ilişkiniz, bir başkasının annesiyle, kardeşiyle, eşiyle ilişkisiyle birebir identical, tümüyle aynı olmadığı gibi sizin bebeğinizle, bebeğinizin sizin rahminizle, bebeğinizin doğum travmayıyla ilişkisi de hiçbir zaman diğeriyle aynı olmayacaktır. Benim tavsiyem başkalarının öykülerini olabildiğince dinlemeyin. Kendi doğumunuza, kendi bebeğinizin varlığına ve kendi aile bütünlüğünüze odaklanmaya çalışın ki bu işin keyfini çıkarabilirsiniz.